Gebze İnsan ve Medeniyet Hareketi 10 yıllık tecrübesiyle Kurban Hisse Organizasyonu'yla sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Tamamı yerli, aşılı ve veteriner kontrollü kurbanlarınızı İslami usullere uygun olarak kesiyoruz. Hisselerinizi hijyenik bir ortamda eşit parçalara ayırarak tartıyor, kasayla sizlere teslim ediyoruz. Kesim ve paketleme hizmetlerimiz ücretsizdir. Kurban hissesi kaydınızı online olarak www.kurbanhissesi.com adresinden kolayca yapabilirsiniz. Bilgi ve irtibat için hemen arayınız. 0542 644 30 50 0542 644 30 50. Gebze İnsan ve Medeniyet Hareketi Kurban Hisse Organizasyonu.
Onların, o kurbanların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır.